Burada eski bir tekke varmış. Yanmış.
Niçin sordun?
Siz buranın bekçileri misiniz?
Son olarak Alef adlı polisiye diziyle seyirci karşısına çıkan Kenan İmirzalıoğlu, Ulus'ta bir restoran girişinde kameralara yansıdı. Yakışıklı oyuncunun tarih dersleri almak için hoca aradığı gündeme gelmişti.
Yok, tutmadım da hani niyetimiz var. <laughs>
Neden peki efendim?
Ya biraz daha derinlemesine öğrenelim falan diye bir muhabbet arasında konuşulmuştu. Bu bayağı ciddiye döndü. Tabii böyle haber olacak bir durumu yok yani. Sadece hani tarih merakından. O kadar.
Çok fazla ilginiz var mı efendim? Özellikle Türk tarihine mi yoksa dünya tarihine mi ilginiz?
E tabii ki Türk tarihi ve dünya tarihi yani.
İmirzalıoğlu, on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü nedeniyle şehitlerimizi andı.
Bugün de on sekiz Mart Çanakkale Zaferi.
Evet.
Buradan da anmış olalım efendim.
Kesinlikle şehitlerimizin ruhu şad olsun. Onlar var oldukları için, onlar o emeği, o büyük zaferi, o büyük fedakarlığı gösterdikleri için biz şu an İstanbul'da Boğaz'a bakan yerde yemeğe gelebiliyoruz. O yüzden de e, vatandaşlık sorumlu olarak mümkün olduğu kadar bunları unutmamak ve evlatlarımıza da hatırlatmak lazım.
Efendim Rasim Öztekin
Yakışıklı oyuncu Kabadayı filminde de beraber çalıştığı Rasim Öztekin'e de rahmet diledi.
Maalesef, maalesef hepimizin başı sağ olsun. Değerli, kıymetli bir abimizdi. Beraber çalışma şansım da olmuştu. Mekanı cennet olsun.
Kenan İmirzalıoğlu artık tatil için Çeşme'ye gitmeyeceği yönündeki iddiaya da yanıt verdi.
bir haberler çıktı. Sormadan edemeyiz. Çeşme'de artık olmayacağınıza dair, e, ev tutmayacağınıza ve anlaşamadığınıza dair haberler çıktı. Doğru mu efendim? Bu yaz sizi nerede göreceğiz?
<laughs> Yok değil arkadaşlar, siz zaten <laughs> o haberler nasıl oluyor bilmiyorum gerçekten. Alayım bir şey.
Geçen yıl kızı Lalin'i kucağına alan yakışıklı oyuncu, Kurtlar Vadisi Kaos dizisine yeşil ışık yaktığı yönünde yapılan haberlere de açıklık getirdi.
Lalin nasıl, bebek nasıl?
İyi o da, iyi, keyfi yerinde, büyüyor. Her şey yolunda. Tamam mıyız artık?
Milyoner, milyoner çekimleri devam. Buradan da mesajımızı verelim. Ee, devam edecek mi efendim?
Evet, sonrasında devam edeceğiz inşallah. Bakalım.
Başka bir projeniz var mı? Dizi konuşuldu.
Var, baktığımız, konuştuğumuz projeler var. Vakti gelince onlar da ortaya çıkar.
Kaos değil tabii bu, değil mi efendim?
Yok. Yok, o yanlış anlaşıldı. Benim Kurtlar Vadisi'yle öyle bir görüşmem yok. Ee, yani <laughs> ben geçen sefer de aynı şeyi söyledim aslında ama yanlış anlaşılmış.
Ama yanlış anlaşıldı.
Evet, yeşil ışık yakıyor falan diye. Öyle bir şey yok. Ortada bir ışık da yok.
<laughs> Peki.
Tamam mı?
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.